Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz bayağı da video çekemiyoruz, özür dilerim. Sınavlarım başladığı için biraz şeyim. Yani çalışıyorum, 10 gün sonra neredeyse sınavlarım başlıyor. Siz bir hafta gibi bir şey yapabilirsiniz. Tamam, şimdi esas şeye gelelim. Adopt Me'ye yeni güncelleme geldi. Yani bilmeyenler vardır ama illaki içinizde de bilenler vardır tabii arkadaşlar. Şimdi biz de size yeni güncellemeyi bu videoda anlatacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuradan dışarı çıkayım. Göstereyim yani burasının ne olduğunu. Pet Shop biliyorsunuzdur. Hani böyle pet eşyaları almak için falan gelir ya. Tamam, burada Pet Shop burada. Orta alanın. Ay çok tatlı. Orta alanı <laughs> burasında arkadaşlar. Hemen tekrar girelim. Gel Duru. Tamam, buraya girdiğimizde eskiden biliyorsunuz şurada köpek vardı ya arkadaşlar. Buradaydı. Şimdi buraya yeni bir mısır geldi arkadaşlar. Eğer Robux'unuz varsa mesela bu 199, yani burada 200 falan çekmiyor arkadaşlar. <laughs> 199 çekiyor. Ben de bir Robux nereden geldi dedim. Neyse. Bunu buraya alıyorsunuz işte, aldınız aldınız. Elinize yemeklere, şurada yemeklere bir mısır geliyor.
Mesela dondurma gibi bir tane mısır.
Evet, bir tane mısır görüyorsunuz. Çok tatlı küçük bir mısır. Sonra hani eski güncellemede yine bir tane balık şeyi vardı ya, hala var. O oltaya atıyorsunuz ki hangisi gelirse o yiyorsa o sizin petiniz oluyordu. Çok konuşamadım, pardon. Ben de gittim. Şurada mavi, şu maviliği takip ettim. Nereye kayboldu mavi? Bir anda kayboldu. Şu maviliği takip ettim. Şuraya attım. Bana altın hamster çıktı. Duruyor normal çıktı ama bakın. Ride'da şöyle oluyor. Gel trade'de gösterelim.
Ay yanlış söyledim.
Tam bir daha atalım.
Gelmedi.
Hemen trade'de gösterelim. Şimdi geliyor. Sen bana at.
Ama gibiden mi versin?
Gidemem mi? Direkt şey ya, göstermek için. Bakın böyle bu Legendary Newron'da altın hamster diye geçiyor. Bu Ride'ı Ultra Rare hamster. Yani bunu uncommon ya da common ya da rare'ı olmuyor arkadaşlar. Ultra Rare'dan Legendary Legendary oluyor. Şimdi bir de şunun mavisi var. Bakın şurada tam olarak mouse'umla işaretlediğim yer. O mavi Legendary muhtemelen. Daha üst olmadığı için.
Şöyle en özel var ya, o da mavi de en özel.
Çok tatlı ya.
Sadece bu legendary.
Ultra Rare. Bu Legend.
Evet.
Bu altınla yani diamond herhalde diye düşündüm yani.
Bu da legendary, legend.
Elmas. Legendary, Legendary bu Ultra Rare'da yani böyle Rare, uncommon, common çıkacak diye hiç üzülmeyin.
Evet.
İşte mısırı atıyorsunuz, pet geliyor. Şimdi pardon. Durun. Bana şey giyden versene. Arkadaşlara göstereyim. Ay trade attım. Neyse ver hızlıca. Şöyle binmesini falan göstereyim. Kucağına salınıyor diye. Tamam. Şöyle hemen evet diyoruz arkadaşlar.
Evet, hemen değiştik arkadaşlar. Değiş tokuş.
Oo abi de en özel bir balık çıkmış.
Ay çok tatlı. Neyse şimdi gösteriyorum.
Aa boyun şöyle alsana.
Bir saniye Duru. Şurayı gösteriyorum. Hemen böyle kucağa alınıyor. Çok tatlı. Pardon, neden çıkarttım? Kafam karıştı benim. Burada da böyle ride oluyor. Ride da çok tatlı arkadaşlar. Şöyle yeşil alanda daha tatlı. Bakın tipi zaten çok şirin. Böyle bu şekilde. Abi bir gider misin? Lütfen yani. Abi videoyu şey yapıyor. Sabote ediyor. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Böyle çok tatlı. Bak oynadı topla. Bu şekilde işte yani ride'da gıcırt ne ya? Gıcırtı. Bu şekilde ride böyle bu şekilde.
Öyle diyor saçma.
Bu şekilde yürüyor. Bu şekilde zıplıyor. Normal zıplaması falan var. Şu şekilde kucağa bak normalde şöyle arkadaşlar. Bu şekilde çok tatlı böyle zıplaya zıplaya gibi yürüyor. Aynen gel Duru, tekrar vereyim ben sana giyden.
Ben çok şirin bir şey aldım.
Al hadi.
Yiyecek 10 liraya. Eve bak.
Nereden aldı? Ne aldı acaba arkadaşlar?
Yiyecek.
Ya çok tatlı.
Şuradan.
Bu da çok tatlı.
Ya ben kemik zannettim.
Bakın altında böyle yine aynı kucağa alma. Oyuncak gibi durmuyor mu? Benimkinin daha ride'ı yok.
Right ver.
Verebilirim bilmiyorum tam da. İşte bu şekilde arkadaşlar. Zaten eski güncelleme biliyorsunuz şu balıklar satılıyordu. Ama hala var mı? Merak etmeyin. Şu ben onun Legendary'sini yakalamaya çalışıyorum hala.
Ben de.
İşte burası çok ya bence yeni güncellemeyi gerçekten oyun yapımcısı gerçekten düşünüp güzel yapmış. Güzelce yapmış, konuşamadım. Mısır'ın tatlına bakar mısınız? Çok şirin mısır bu arada. Ay çok büyük. Bir de arada şunlarla oynuyorlar. Şuradaki dekor şeyleriyle. Şuraya girip çıkıyorlar böyle.
Ben bir tane bakmıştım.
Ay.
Bir tane fare bunun içinden çıktı böyle.
Ay mavili.
Buradaydı buradaydı. Sonra buradaydı.
Aa bunun için bir siyahlık var. Ben bunun için giremiyorum.
Neyse. Gelin.
Giriliyor bak. Girdim.
Al gelin.
Ay zafer.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Bu şekilde çok tatlı. Söyle bakalım.
Abinin balığı var ya.
Evet.
İşte ve bu hamster var ya en özel mavili.
Burada.
İşte onlar kardeş olabilir mi?
Hayır, onunla alakası yok. Altın oluyor, normal oluyor. Bir tane diamond oluyor. Yani elmas oluyor. Bu mavili elmas. Bu normal. Benimki de altın işte normal. Şu da altın. Arkadaşlar yeni güncellemeyi sevenler like atsın ve yorum atsın. Yani yorum atsın kısaca. Bence ben güncellemeyi gelsin Duru. Ben güncellemeyi 10 üzerinden kaç puan veriyorum? Bir saniye ilk Duru söylesin. Duru, dur olduğun yerde. Güncelleme olduğun yerde dur diyorum hala kapatıyor. Heh. Güncelleme kaç puan veriyorsun?
30 bin 40 bin lira.
Hayır, 10 üzerinden.
10.
Bence de çok tatlı bir güncelleme yani. Adopt Me'nin yaptığı en tatlı güncellemelerden birisi. Yani o sıraya girmeli bence. Size şöyle şans gönderiyorum. İnşallah altın veya diamond, yani elmas hamster kazanırsınız. Tabii çok elmas. İstediğinizi kazanın kısaca.
Evet.
Ben de güncellemeyi 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Yani çok tatlı, çok şirin, mükemmel ötesi bir güncelleme.
Arkadaşlar sakın bu çıkarsa benim petim sakın üzülmeyin.
Söyle.
Belki ondan bir eksi kazanabilirsiniz. Başka petlerle. Sonra bunu verirsiniz. Şirin bir pete dönüşür. En özel de olur.
Bence çok tatlı yani ultra rare, uncommon ya da common ya da rare olmaması çok güzel. Sadece ultra rare ve legendary çıkıyor.
Çok komik durmuyor mu? <laughs> Harry Potter.
Çok tatlı yani çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şöyle hepsini sokalım. Size dileklerim inşallah elmas çıkar. Görüşürüz arkadaşlar.
Ya da altın çıkar.
Aynen hepsi çıkabilir. Çok tatlılar çünkü. Ay çok tatlı ya.
Sakın üzülmeyin.
Gördüğüm en tatlı güncelleme resmen. O zaman şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Aa!
<laughs> Bay bay.